Vücudunuz gerçekten esnek mi? Hadi gelin bunu profesyonel bir testle değerlendirelim. Birinci testimiz, elinizi masaya koyun ve serçe parmağınızı arkaya doğru götürün. doksan dereceden fazla gidiyorsa bir puan. Diğer elinizde de oluyorsa bir puan daha ekleyebilirsiniz. Yaklaş. İkinci testimiz, baş parmağımız kolumuza değiyor mu, değmiyor mu? Benimki değmiyor. Değiyorsa bir puan bura için, bunu deniyorsunuz. Bu da değiyorsa bir puan da onun için. Kolunuzu tam açtığınızda on derece bir eğim oluyorsa, bende olmuyor mesela sıfır derece oluyorsa bir puan bura için, bir puan da sol taraf için. Sonra bacaklara bakıyoruz. Ayakta durduğunuzda yandan baktığınızda bacaklarınız on derece geriye doğru kıvrılıyorsa bir puan sol bacak için, bir puan da sağ bacak için. Ve son hareketimiz öne doğru eğilme. Eğer öne doğru eğildiğinizde elleriniz yere kadar değebiliyorsa bir puan da bunun için. Yani toplam dokuz puanımız var. Siz kaç puandasınız? beş ve üzeri esnek vücuttur. Yorumlara yazın.